Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili akrepler. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Zamansız zamana alıyorum niyetimi. Beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak. Hazırsanız başlayalım. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Sizler de niyetinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Evet, şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim ve fincanımızı açalım. Evet, şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kiminle ilgili diyorsunuz ki ben seni hiç tanıyamamışım. Şoktayım. Sen asla benim beklediğim gibi, düşündüğüm gibi biri değilmişsin. İnanamıyorum şu anda hissettiklerime, yaşadıklarımıza. Yani birisi gerçek yüzünü göstermiş ve siz şoktasınız, adeta inanamıyorsunuz. Arkadaşlar, arka arkaya nankörlükler görmüşsünüz. Akrepler olarak ve bu nankörlüklere karşı dayanmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten de güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Ya sanki böyle iki kişi hani aynı yerden, aynı e, belki evden ya da iki arkadaş, iki yakın birbirine kişiden nankörlük görmüşsünüz siz. Ve e, söyleyecek çok şey var ama susuyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız diyor ki ben her şeyi şu anda artık değiştireceğim, çıkacağım, gideceğim buradan, işte bu işten ya da bu yerden, bu evden. Arkadaşlar çok ani kararlar almamaya çalışın. Çünkü şu anki durum biraz böyle evet zorlayıcı ama geçici. Yani ani kararları almak sizin hayatınızdaki e, dengeleri biraz değiştirebilir. O yüzden sabırla beklemekte fayda var olarak görünüyor. Şimdi sizin aklınızda biri var. Sizi çok düşünüyor. Sizin tamam böyle tamamen kalbinizi, yüreğinizi gören, hani o temiz kalbinizi, yüreğinizi gören birisi. Siz ona diyorsunuz ki ben ona bir şeyleri anlatamadım, kendimi anlatamadım, söyleyemedim bazı şeyleri. Ama o sizi biliyor, merak etmeyin. Yani söyleyemediğiniz şeyleri de hissediyor. Akıllı birisi var. Aklınızdaki kişiyle ilgili öyle söyleyeyim size. Yani akıllı, bazı şeyleri düşünebilen, hissedebilen birisi. Görüşmeniz var yakında. İletişiminiz var yakında. Bir hafta, bir ay en geç içerisinde birli bir vakitte aklınızdaki kişiyle görüşeceksiniz. Ve e, arkadaşlar üçüncü bir kişiyi konuşmayın lütfen o görüşmede. Çünkü bakın özellikle üçüncü bir kişi konuşulursa konuşmanın enerjisi düşüyor. Birbirinizle alakalı.
Konuşmakta fayda var. Birbirine odaklanmakta fayda var. Üçüncü kişi bakın enerjisi, etkisi oraya gelmeye çalışıyor ama konuşmazsanız hiçbir etki olmayacak, merak etmeyin. Bir şeye hazırlanıyorsunuz, giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Böyle birkaç kişi bir araya geleceksiniz. Bir şeylerin başlangıcı olacak. Bunun için bir hazırlık da olabilir, bir kutlama da olabilir. M, L, T harfleri var. Bu kişilerle ilgili isim ve soy isimlerinde olabilir arkadaşlar. Ee, biraz böyle eleştirel yaklaşan insanlar var bu ara. Ve hayatınızın bir karmaşası var arkadaşlar. Hayatınızdaki karmaşayla ilgili de sizi suçluyor insanlar. Bak sen böyle yaptın, sen bu hale getirdin, sen işte bu karmaşık hale getirdin. Bunu yakınlarınız söylüyor olabilir. Ya da bir şekilde e, size böyle olumsuz işte konuşmalar yapıp sen yaptın, hani suçlayıcı konuşan insanlara karşı küskünlüğünüzü görüyorum. Artık bir şey anlatmayacağım diyorsunuz. Çoğu durumla ilgili hani artık bir şey konuşmayacağım, kimseye bir şey anlatmayacağım, dert açmakla da bir şey olmuyor diyorsunuz. Hepsi size dönüyor diye düşünüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bir suskunluk var üzerinizde akrep burçları olarak. Ee, şimdi arkadaşlar maddi anlamda e, özellikle yakın dönemde güzel kazançlı bir iş yapabilirsiniz. Güzel kazançlı bir yatırım yapabilirsiniz. Yani böyle yeni yıl itibariyle maddi olarak daha iyiye gideceksiniz ve şanslı hissedeceksiniz kendinizi. Gözler de üzerinizde olacak. Yalnız maddi beklentileri olan kişiler var arkadaşlar. Biraz böyle o konuyla ilgili kafanız karışık. Yani herkes ya da şöyle söyleyeyim, aileniz, yakın çevrenizden birilerini desteklemek isteyeceksiniz maddi anlamda ama şeyden korkuyorsunuz. Böyle maddi anlamda geriye gitmekten korkuyorsunuz. E, maddi anlamda geriye gitme görünmüyor. Yakın dönemde daha çok zaten bir şeylerin çoğalacağını, artacağına işaret ediyor. Ve almak istediğiniz şeyleri alacaksınız arkadaşlar. Özellikle böyle e, haneniz, eviniz içerisine gelen şeyler var inşallah. Arkadaşlar böyle bir e, bir yere gideceksiniz. Bazılarınız taşınabilir, bazılarınız evini değiştirebilir. Hatta yaşadığı şehri değiştirebilir. Yalnız uzun vadede olabilir bu. V harfi isminde, soy isminde olan birisinin yanına gidiyorsunuz ya da böyle bir V harfi isminde, soy isminde olan biriyle gidiyorsunuz. Yani bir yol, bir taşınma, bir şey. Böyle bir durum görünüyor. Erli geçli diyor yani uzun ya da kısa vadede arkadaşlar. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Akrep Burcu dostlarım.
Şimdi ben sizde şöyle görüyorum. Bu ara insanlara karşı çok hassasiyetli davranıyorsunuz. Kimseyi kırmak, incitmek istemiyorsunuz ama siz kırılıyorsunuz. Farkında mısınız sevgili akrepler? Ee, iki kişiye hatta kırılacaksınız siz. Ve yani telefon dahil hiçbir iletişim kurmak istemeyeceksiniz o iki kişiyle ve sizin ardınızda olacaklar. Arkadaşlar yaşça büyük birisi çıkmış burada. Olgun, yaşça büyük birisi. Öyle bir dua alıyorsunuz ki çok, yani birisine yardımcı mı olacaksınız ya da birisi size sürekli dua ediyor. Sürekli iyiliğinize konuşuyor, iyiliğinize dua ediyor birisi arkadaşlar. Ve sizin e, aşk hayatınızla ilgili özellikle şunu söyleyeyim. Hayatınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişinin sizi ne kadar sevdiğini anlayacaksınız. Bir şey yapacak bunun için. Gerçekten o sevgisini ispatlayacak. Böyle bir jest, çok büyük bir jest, çok büyük bir güzellik. Ya da işte beklediğiniz bir şey ama hani imkansız, belki de diyorsunuz ki hani ondan bekliyorum böyle bir adım ama yok canım o da zor, onu da yapamaz dediğiniz bir şey. Öyle büyük bir jeste gelecek ki, öyle büyük bir adımla gelecek ki siz arkadaşlar çok şaşıracaksınız. Aşk hayatınızda ne kadar sevildiğinizi fark edeceksiniz. Eğer yalnızsanız hayatınıza biri girebilir yani ve çok sevildiğinizi hissettiren biri girebilir. Gerçekten e, sizi şaşırtabilir arkadaşlar. E, yaptıklarıyla ve yapacaklarıyla, olumlu anlamda tabii ki. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.